Evet, merhaba arkadaşlar. Bugünkü sorunumuz ön fren kaliperi hidrolik olanlardan. Ee, sorunumuz şu. Ön frene basıyorum. Sonuna kadar bastım. Bıraktım. Takılı kaldı. Şu an boşta. Gördüğünüz gibi. Sorun şu. Şuradaki detaylı gözüküyor mu göremiyorum. Buradaki kaliper bozulduğu için, buradaki piston bozulduğu için çok yavaş bir şekilde geliyor ya da gelmiyor. İkisinden biri olabilir sizdeki sorun. Benimki mesela çok yavaş bir şekilde geliyor. Ee, bunun sebebi, şimdi iki tane elimde var. Bu piston, şunu sökelim. Şunu alalım. Şimdi bunun mekanizması şu şekilde. Bu buraya geliyor. Buna her bastığınızda bu yay bunu itiyor. Burada da yağ gir çık yapıyor. Eğer bu bozulduysa, bozulmasının sebebi de şöyle detaylı göstereyim. Şuradaki O-ringler zamanla yumuşuyor. Yumuşadığı zaman zaten bunu takarken anlayacaksınız birazdan söktüğüm zaman. Bu girerken de zaten dışarı doğru e, yumuşadığı için, yani eskisiyle karşılaştırdığım zaman fark edeceksiniz bunu. Girmiyor veya zor giriyor. Zor girdiği zaman siz buna bastığınız zaman bu oradaki kanala takılıyor. Ya burası ya burası, ikisinden biri veya ikisi de gitmiş olabilir. Gittiği için de ya benimki gibi mesela şu an gördüğünüz gibi boşta, mesela çok az kalkmış ya da böyle çok yavaş geliyor. E, freniniz çalışmaz. Yağını değiştirirsiniz. E, içine bir de hava kaçırdıysanız o zaman geçmiş olsunuz. Mecburen şu parçayı değiştireceksiniz. O da şöyledir. Genelde üstünde bir tane daha şöyle bir plastik parça oluyor. Sizde büyük ihtimal vardır bu da. Şöyle şuraya takılır. Şimdi benim elimde iki tane piston var. Bir tanesi de bu şekilde. Ee, şunu da açalım. İkisini kıyaslayayım, göstereyim. Yine şu yayını alalım. Şu pulunu alalım. Şu kafası dar kısım şuraya gelir. Şunu şöyle sıkıştırırsınız. Şu da dediğim gibi yine aynı şekilde şu şekilde buraya gelir. Şimdi aralarındaki farklar şu. Motosikletten motosiklete değişir. Gördüğünüz gibi biri dişli şurası, biri dişsiz. İkisi de birbirine uyum sağlıyor mu bilmiyorum. Boyut olarak aynılar. Belki dış çapları farklı olabilir ama şimdi yan yana kıyasladığım zaman ee, yani sadece biri dişli biri dişsiz gibi gözüküyor. Şu an bu kaliperim Honda iki yüz elli C R F'nin R modelinin Nifin'in Nifin marka olması lazım. Evet, Nifin marka. Ee, onun içinden çıkacak olan dişli vaziyette olan. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Şu kısmı dişli.
Alırken sökmeden alırsanız, yani dişli mi dişsiz mi ona bakmanız lazım. Şimdi bizim kullanacağımız şu. Parçalarını şöyle koyalım. Diğerini şöyle ayırayım. Sonra yapmanız gereken şey şu. Bir tane on lokma. Önce şu aşağıya açacaksınız. Sizde bu olmayabilir. Ee, şurayı açtınız. Ayırdık. Sonra bunu açacaksınız. Tabi bu bende biraz sıkı olduğu için ben bunu açıp videoya devam edeyim. Evet, vidayı açtım. Şunu da şöyle koydum. Bunu da ayırdım koydum. Şimdi önemli olan nokta şu. Buraya çevirdim. Dediğim gibi sizde büyük ihtimal şu da burada takılı olur. Bunu aldınız. İçinde şurada bir sekman var. Sekman dediğim şey de şu, çıkmış halinde göstereyim. Bu sekmanı sekman pensesi yardımıyla büyük, e, ben buraya çapraz, yani bunun böyle L şeklinde olanları var. Onlarla da sökmeyi denedim ama düz de daha rahat sökülüyor. Biraz zorlayıcı. En zor kısmı burada bu. Bunu böyle sıkıştırarak, yani yine ağzının açısını göstereyim. Şu şekilde olmak zorunda. Çünkü bunun içindeki pense sıkıştırarak çıkıyor. Bunu buradan sıkıştırarak, ee, dediğim gibi en zor kısmı bu. Sıkıştırarak almanız gerekiyor. Şimdi ben burada biraz uğraşacağım için sekman pensesini dışarı çıkartıp e, videoya devam edeceğim. Dediğim gibi hani bunu buraya takıp dışarı almanız gerekiyor. Bunu dışarı alıp hemen devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, bunu buradan çıkarttım. Şöyle aldım. Şu eskisi olduğu için şöyle uzağa koyalım. Şimdiki işlemimiz gördüğünüz gibi oradaki sekmanı aldım. Herhangi bir tornavida yardımıyla tam ters tarafından itiyorum. Yerinden çıkartmak amaçlı. İttim ve geldi. Şimdi şunu şöyle yavaşça çekerek ayırdım. Şu an şurayla işim bitti. Şimdi size daha detaylı göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi bu artık sertleşmekten çıkmış, yumuşamış. Bak burası da mesela çok yumuşak. Şu an elimle dokunuyorum ve sıfırını dokunayım. Şimdi yan yana tuttuğum zaman ikisi de sanki aynıymış gibi gözüküyor. Tabii bu şimdi Nifi'nin orijinali, bu yan sanayisi. O yüzden çapaklar ve dişli kalitesi farklı.
Şimdi ikisinin arasındaki fark, tek fark dediğim gibi buradaki contaların zamanla e, genleşmesi, bozulması ve bu şekilde çalışmaması. E, yan yana kıyaslıyorum herhangi bir sıkıntı var mı diye. Şuradaki yay daha büyük gözüküyor. Çünkü ben bunu daha önceden e, sökmüştüm. Belki buradaki yay itmiyor diye buradaki yayı biraz daha elimle çekerek büyütmüştüm. O yüzden arasında fark varmış gibi gösteriyor. Ve buradaki yay da zamanla özelliğini kaybedip yumuşarsa yine sıkıntı yaratabilir. Şimdi bunu geri aldım. Bu yeni olan. İçine yerleştirdim. Çok rahat bir şekilde geçti. Sonra bunu da bu şekilde ittim, içine giriyor. Şimdi gösterebilecek miyim bilmiyorum ama şu kameraya bir dokunalım. Şimdi bunu ittiğim zaman bu eski olan, bakın görüyor musunuz? Büyük ihtimal sizde gözükmüyor ama şu an girmiyor. Çünkü conta o kadar gevşemiş ki, büyümüş ki şu an şu köşelerde takılma yapıyor. Ama yeni sıfır aldığımız, taktığımız zaman direkt geçiyor. Çünkü bu conta daha küçük. Bunu buraya taktınız. Bunu buraya iteceksiniz. Ondan sonra bazıları pullu, bazıları pulsuz. Pulu buradan geçirdiniz. Ondan sonra sekmanı geçirdiniz. Bunu buraya ittirip sekmanı yerine oturduğunuz, oturtturduğunuz an, e, ondan sonra geri montaj işlemi yapacağız. Şimdi ben bunu bir elimle oturtturayım, videoya devam edeyim. Evet, şu an sekmanını pulunu taktım. Ee, şöyle çevirelim. Daha doğrusu düzü şu şekilde. Şu an elimle bastırıyorum. Evet, sıkıştırmada herhangi bir sorun yok. Ee, hemen takıp toplayıp bir de e, o şekilde deneyelim. Şimdi hemen şuradan vidasını takayım. Evet, nerede lokmamız? Takalım ve deneyelim bakalım nasıl olacak. Evet, vidasını taktım. Şu aşağıyı da takayım. Bu da sabitlemek için. Şimdi kontrol ediyorum. Tuttum, bastım, bıraktım. Şöyle yapalım. Tuttum, bastım, bıraktım. Gördüğünüz gibi kendini hemen topluyor. İlk baştaki gibi bir boşluk yok. Şu an orijinaline dönmüş bulunduk. Yani e, Nasıl tarif edebilirim? Freniniz bastığınız zaman yavaş geri geliyorsa, freniniz bastığınız zaman gelmiyorsa, e, frende herhangi bir sorun yaşıyorsanız büyük ihtimal sebebi budur. Bu parçadır. Dediğim gibi bu parçanın da iki türlüsü var. Bir bu şekilde, bir bu şekilde. Yani bunun da ortalama fiyatı şu an iki bin yirmi beşin Ocak ayındayız. yüz lira, iki yüz lira gibi rakamlar. Daha uyguna da bulabilirsiniz. Sadece araştırmanız lazım. Bir de motorunuzda dediğim gibi dişli mi, dişsiz mi onu öğrenmeniz lazım. Ee, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Ben çok aramıştım motorumda böyle bir sorun olduğu zaman. Ben kendim <laughs> e, yaparak çözdüm diyeyim. Böyle bir e, videolara denk gelmedim. Daha fazla için, daha fazlası için takip edebilirsiniz. Veya kafanıza takılan motorla ilgili bir sorunuz varsa söylerseniz yardımcı olurum. Yorumlara bekliyorum.